Bak şunlar bizim canımız mı?
Evet, onlar bizim canımız.
Aa, canımız bir oldu. Dikenli şeylere dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Yerde dikenli bir şey görmüştüm.
Ben de gördüm.
Sana basıp ölmüştün. Bak onları o canları alır. Bak bak kozalaklar geliyor. Bak bak. Çapşıklar geliyor. Değil mi anne?
Çok şapşikler, evet.
Bunlar tam da bir şapşik. Bak bak şapşik geziyor. Şapşik şapşik şapşik. Şapşik. Şapşikcik şapşikcik. Şu kozalakları diyorum şapşik.
Tamam.
Hı.
Bu da bitti.
Evet. Ne geldi?
Diğer bölüm. Üçüncü bölüm.
Aradan kaçmaca.
Yok, aradan kaçmaca değil şimdi.
Ne?
Aradan kaçmacaya vardı. Onu da oynayacağız.
Oo. Bak ona doğru oynamıştı tam da.
Onları öldürüyor mu bizi?
Neyler?
Sular.
Öldürüyor tabii.
Keşke öldürmeyen şeyler olsaydı.
Sizi öldürmeyen şey kuvvetlendirir oğlum.
Bak bir tane can aldık.
Evet. Canımız doldu değil mi?
Dolmadı şu anda.
Bir tane doldu ama.
Evet. Bir tane doldu. Bak şunda da bir can olabilir. Değil mi?
Bak şimdi doldu canımız.
Hı. Kapısını kapanıyor değil mi anne?
Hı hı.
Neden onu öldürmüyorsun?
Onunla uğraşamam ya. Hop. Hop gitti.
Oğlum su uğraştırıyor Allah'ım.
Bütün kozalakları.
Alırsan çok olur kozalakların. Hı. Bak bizi yenilebileceğini sanıyor. Sanki bu dandemene benziyor. Hepsini alan dandemen de benziyor.
Gel buraya. Onu da öldürdük.
Evet.
Ama süremiz azalıyor Mert.
Öldürecek.
Gittik ya suya.
Aa, onlar da mı öldürüyormuş?
<laughs> Tabii ki suda da ölüyoruz. Baştan başlayacağız. En baştan başladık şimdi.
Bütün kozalak orada bütün kozalakları almışlar. Onlar. Hı? Su doldu değil mi?
Evet.
Çünkü sular öldürüyor. Ama bütün hepsini almışız. Ha, bir tanesini alamamışız. Sen gel koyuk. Bak şapşik düştü değil mi?
<laughs> Evet.
Onlar galiba onların hepsi galiba şapşik.
Evet.
Bak bizi yine onu getirdi. Sonra batanlık gelecek.
Alalım şu canı.
Bak bak yukarıdan atladım. Atlayıp da öldürdük.
Evet. Biraz hızlı gidelim, tamam mı?
Tamam.
Al sen.
Aa, onunla basınca mı atıyor? Ben de bir basayım.
Aa, dur bir dakika şunu. Ha, şunu şuradan alacağız değil mi?
Evet.
Tamam.
Bak şuna basınca mı?
Evet, ona basınca atıyor. Kozalakları topluyoruz ya, kozalakları atıyor.
Sonra toplayalım bir tane.
Var ki kozalağımız bak. Hop, burada daha çok var.
Bir basayım.
Ah, bas. Ama kozalakları harcama, bize lazım olacak.
Evet. Hepsini aldım.
Evet.
Neden attın? Neden attın onu? Kılı koyduk.
Kuyruk mu? Bak geri çıktı, gördün mü kabuğundan?
Neden?
Çünkü öldürmedik onu.
Biz onu attık diye saklandı mı?
Hop, bu bölümü de geçtik.
Neyse ki hiçbir şey kaçırmadık.
Değil mi? Evet.
Bak şimdi neyi geçeceğiz?
Neyi oynadık?
Arılıya mı?
Yok, Arılı'yı daha gelmedik oğlum Arılı'ya.
Hı? Aa, karnı harika.
<laughs> Evet, karanlık fabrika.
Onu biliyor musun?
Ne?
Batan düşman.
Vatan düşman. Aa bak, aha, senin dikenlerin burada. Gördün mü?
Hı, aynı benim dikenlerim gibi benziyor. Hı, öldüler. Tam gülüyordular. Ay. Kim orada dediler. Değil mi?
Evet.
Keşke onlar da yukarı baksa. Bak düştü oraya bize gelirken. Çok afacan değil mi?
Afacan mı?
Afacan kardeş diyelim ona.
Aa, kozalağımız kalmamış.
Kulağına
Neyse, yanacağız burada bir tane.
mı kalmamış?
Yapacak bir şey yok.
Aa, orada biraz var.
Aa, keşke yukarıdan alsaydık.
Evet. Kulağımız kaldı.
Bakalım can verecek mi buradan?
Ama
Ha, bir tane can verdi.
Can attırıcı.
Hı.
Bence onlar can attırıcı. Bak üzerine atladık.
Öyle mi? Hı hı.
Onların o böceklerin üstüne atladığın zaman onlar bize para mı alıyor?
Evet, öldürüyoruz ya. Bu bölümü de geçtik.
Düşmanları. Şimdi Arılı'ya geldik değil mi?
Bakalım dur aralı mı?
<laughs> Çok merak ettim.
Evet, aralıya gelmişiz. Geliyor arılar peşimizden. Tüh, alamadık.
Niye? Aldık. Tekrardan mı başlayacağız oraya? Ha, onları almalı mıydık? Ben de sandım ki.
Altın küplerini almamız lazımdı oğlum.
O zaman yeniden başlayalım.
Yok, onu sonra oynarız biz sen.
Keşke zor olmasaydı aralı. Bak yine karnı harika. Bak hele bak. Karnı harika vardı bize. Ama bu karnı harikanın sesi değil.
Yok değil oğlum. Başka müzik var bunda.
Biz nereye girdik ya? Biz nereye girdik?
Geri dönmedin mi?
Sonra ben biraz oyun oynayabilir miyim?
Oynarsın.
Yine bu dikenliler geldi.
Evet.
Onlardan artık sıkıldım. Sen sıkıldın mı?
Sıkıldım.
Bak bak, o böcek yeni çıktı.
Pis böcek. Aa, süremiz azalmış.
Sürmez mi azalmış? Azalmış, azalmış, azalmış.
Acalmış he. Acalmış süremiz acalmış.
Bence acı olmuş. Acı ol.
Değil mi? O olmuş bence.
Ha, acalmış oğlum, acalmış. Sen öyle istiyorsan öyle olsun ha.
Bu olmuş. Bu olmuş. Gelmiş bu gelmiş. <laughs> Bir vuruşta oldu. Değil mi? Onu da mı öldürmek istiyorsun?
Oradan altın küpünü aldım ya anneciğim.
Ha, altın köpüğü mü gerekiyordu bize? Ben sandım ki kuzular mı aldın?
Çektim az kalsın.
Lav. Neyse ki lavlı yer çıktı. Çıkmasaydı ben birden patlardım. Hı?
Öyle mi?
Evet.
Aha geldik. Bitti.
Neyse kaldı bitirebildik. Bu bölüm bu kadar olsun değil mi?
Evet. Evet, bu bölüm bu kadar olsun. Bitirdik videomuzu.